Protez kirpik işlemi sayesinde yaklaşık bir saatte uzun ve gür kirpiklere sahip olmak elinizde. Bunun için tek yapmanız gereken size en yakın ProNail salonuna uğrayıp kirpik uzmanlarımızla görüşmek. Protez kirpik işlemi ipek parçalarla yapılır. İpek parçaların ağırlığı kendi kirpiğimizin yarısı kadardır. Bu nedenle protez kirpik kullanan misafirlerimiz protez kirpiğin ağırlığını hissetmezler ve kendi doğal kirpikleri rahatlığında kullanabilirler. Protez kirpiklerimiz iki iki buçuk ay arasında dayanır. iki iki buçuk ayda kendi kirpiklerimizin e, tekrar ettiği, düşüp yerine geldiği doğal cycle'ından ibarettir. Bu nedenle kirpikler kendi kirpiğinize asla zarar vermez. Protez kirpik uygulamaları en çok günlük rimel kullanma alışkanlığı olan bayanlar tarafından tercih edilir. Çünkü uzun ve siyah gözüken, dolgun gözüken kirpiklerinize protez kirpikten sonra bir daha rimel sürmenize hiç gerek yok. Özellikle her gün rimelli kirpikleri seven fakat makyaj yapmaktan kaçınan ya da makyaj yapma süresini kısaltmak isteyen bayanlarda protez kirpik on iki ay için tercih konusu. Protez kirpik uygulatmak için makyajsız bir e, yüzle gelmemiz gerekiyor. Kirpiklerimize hiçbir şekilde nemlendirici uygulamamamız gerekiyor. Kuru, temiz ve rimelsiz kirpikle geldiğiniz takdirde kirpik uzmanlarımız aynı gün içinde bir saatte kirpiklerinizi full set olarak tamamlayabiliyor. Cilt yüzeyine yapıştığı hiçbir nokta olmadığı için antialerjen ürünlerimiz gözünüzün üstünde hiçbir tahribat yaratmaz. Protez kirpik hizmeti ProNail salonlarında herkesin kesesine uygun, herkesin uygulayabileceği fiyatlarla yer almakta. O nedenle istediğiniz zaman protez kirpik uygulaması için ProNail salonlarına başvurmaktan çekinmeyin.